Katarakt, göz merceğinin veya çevresindeki zarın saydamlığını kaybederek bulanıklaşmasıdır. Tedavi edilmediğinde katarakt kalıcı körlüğe neden olabilir ve bu hastalığın tek çözümü ameliyattır. Afrika ve Asya'nın birçok bölgesinde bu tedaviye ulaşmak ne yazık ki pek çok insan için mümkün değil. Yetersiz sağlık hizmetleri ve ekonomik imkansızlıklar binlerce kişinin görme yetisini kaybetmesine neden olmaktadır. Verenel Derneği olarak bu karanlığa ışık olmak için yola çıktık. Anlaşmalı hastanelerde görevli doktorlar eşliğinde ve sizlerin desteğiyle binlerce katarakt hastasının yeniden ışığı görmesine vesile olduk. Çünkü biz sadece bir gözü değil, bir hayatı, bir geleceği değiştiriyoruz. Bu iyilik yolculuğunda sizler de gözlere şifa vesilesi olun.